Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar e, Knight Online tarafı ve e, son günlerde, son birkaç gündür özellikle yorumlarda olsun, oyun içinde olsun P M atanlar var. E, Levo hakkında e, ve oyun yönetimi tarafından item verileceği konusunda çokça eleştiri var. Bu konuyla alakalı e, kendim de ben hani yorumlar gelene kadar şahsen çok inceleyip de veya araştırıp da hani nedir ne değildir, Entity ne yapıyor veya M-Game ne yapıyor gibi çok fazla araştırmıyorum. Ancak güncelleme takibini yapıyorum. E, onun dışında hani kime ne sponsorluk verilmiş, kime ne yapılmış ilgilenmiyorum ama e, çokça e, eleştiri babında yorumlar gelmeye başladığı için inceleme gereği duydum ve inceledikten sonra e, hani eleştiri kısmında eleştireceğim yerleri de var. E, doğru diyeceğim yerler de var. Şimdi ilk olarak konu ne? Bilmeyenler için konuya bir değinelim. Şuradan pencere yakalama diyeyim size ben ve hemen sesini de bir duyalım. Önce kendi ağzından şöyle Levo'dan dinleyelim.
Her serverda giga var mı ki on? Abi ben anlatamıyorum galiba. Arkadaşlar ben oynayayım diye bana Entity Game ben oynayayım diye çar verecek. Efendim Yahya'cığım. Efendim kardeşim. Ana-
Şimdi arkadaşlar burada konu ne? Ee, bu videonun devamını çok da uzatmaya gerek yok bu kısmını. Ee, dediğini duydunuz kendi ağzıyla Levo'nun. Diyor ki ben oynayayım diye, geleyim diye bana çar verecekler diyor. Yani çar derken şöyle kendi çarına girmiş zaten Vega'da ama oradan mı oynar oynamaz mı? Zaten devamında oynamadığını da yani oynamayacağını da sponsorluktan vazgeçtiğini de açıklıyor ama ilk olarak konuya değinelim. E, burada girdiği çarı mı olur, başka bir server mı olur bunu bilmiyoruz ama e, anladığım ve anlattığı kadarıyla yorumda, hatta kendi yorumunda da çok tepki var. E, haklı olarak Levo'nun bir isyanı da var, oraya da geleceğim. E, artı on shellset ve artı on giga e, verileceğini söylüyor. Giga'yı kendim istedim diyor. Giga'yı isteme sebebim de şu diyor. E, devamında orası da var. Hatta durun bir saniye, orayı da getireyim ben size. Evet, o şuradan devam etsin.
Ha bu arada onu da söyleyeyim. on H B de desek okeydi ama ben on giga istedim. Ki on giga A P'si bildiğim kadarıyla
Heparaptor kadar.
iki yüz on beş. Yani aslında aldığım eşya bozuk, kırık, herkese one shot atacağım bir eşya değil. Benim fantazi eşya. Bunun daha adaletli olacağını düşündüm değil mi P K'da? Yani kullanılmayan, kimsenin siklemediği bir eşya aslında on giga ama ben görüntüsünü seviyorum. dokuzu kullanılmaz durumda. Artı onu da en azından iki yüz on beş A P'ni X Separaptor mu? dokuz X Separaptor mu?
Anladın mı?
Yeni serverlarda Axe itemle Warrior'a seri spike atacak, farkında değil adam.
Şimdi burada zaten yorum yapan arkadaş da bahsetmiş. Ee, yeni serverlarda e, Axe geçtiği için e, Giga e, seri Spike manasında yani deli dehşet vuracağını anlatmaya çalışmış. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Yani nasıl olabilecek şeyler? Ne diyorsun lan sen İsa diyenler var şimdi. Yanlış manada anlamayın. Bunların hepsi olabilecek kısmı şu arkadaşlar. Şimdi ister istemez şöyle bir durum var. E biliyorsunuz ki Rise Online çıktı. Rise Online iki yıldır var ve ben iki yıldır Rise Online'ın hani partnerlikmiş, işte reklamdan para alınmış alınmamış o konulara hiç girmiyorum. Ben iki yıldır Rise Online'dan para almış olsam zaten zengin olurdum. iki yıldır oyunu inceliyorum, bakıyorum, ediyorum mesela. E, son dönemde ne oldu? Hani biz gibi eyvallah uzun zamandır inceleyen, takip eden yayıncılar var. E, nedir ne değildir merak eden var. Gelsin de bir bakalım, rekabet olsun diyenler var ve bu konuda gerçekten rekabet bize yaramaya başladı arkadaşlar. Bize derken yanlış anlamayın. Oyuncu babı olarak düşünüyorum. Çünkü Knight Online'da gördüğünüz gibi hiç gelmeyen paketler gelmeye başladı ki bu on altı Haziran'daki güncellemenin içeriğini şimdi iyice merak etmeye başladım. Levo'nun da söylemlerine bakarsak. Ee, burada olabilecek kısmı nedir? Rekabet varsa bir oyuna, eğer ki Knight Online'dan bir sürü yayıncı geçtiyse bu parayla olur, parasız olur. Önemli değil. Burada önemli olan kısım nedir? Eğer ki A firmasının elindeki yayıncıyı B firması kendine çekmeyi başarıyorsa A firması geri o yayıncıyı almaya çalışmalı. Yani şöyle ki geri o yayıncıyı almaya çalışmalı derken gel sana artı on artı yirmi itemler vereyim manasında değil. O taraf ne veriyorsa sen de yani e, o para verdiyse sen de para ver. Cash ver. Senin cash'in de var. Yani onun da cash'i var ama hani bunu bu şekilde yapabilirsin ilk başlangıçta. Eğer ki e, bunu yapmayıp da kalan hani böyle büyük çaplı yayıncıları kendime çekeyim gibi bir düşüncedeysen eyvallah, reklam yüzüdür. Levo gibi bir yayıncıya, ben burada Levo'ya laf etmiyorum. Yani Levo gibi bir yayıncı kanal sahibi olan, hani şu var, Levo'nun ikinci videosunu da göstereceğim. İsyan etmiş, Knight kitlesinden tiksindim demiş. Aslında bu Knight kitlesi değil arkadaşlar. Genel manada bizim e, kendi üstünüze alınmayın bunu. E, bazı insanlarımızın bazılarında şöyle bir hasetlik oluyor. E, ben yayın yapıyorum, kanal açmışım, kanalım on bin aboneye geçmiş, kendi adıma konuşuyorum. Bana bir sponsor geldiği zaman, site geldiği zaman veya oyun içi bana atıyorum vermiyorlar ama oldu ya, oyundan bana bir destek verdiği zaman bunu destekleyenler olurken, güzel adam emek verdi ya kazansın diyenler olurken bazı kesimde ulan şu yavşağa bak ya hiçbir şey yapmıyor, ayda şu kadar işte oyundan keş alıyor. Ya kardeşim hiçbir şey yapmıyor dediğin adam aylarca yıllarca uğraşmış. Levo dediğin adam da kendi söylemine göre sekiz yıldır bu işle uğraşmış. Alsın, para alsın, item almasın, cash alsın ama item konusu işi bozan kısım olmuş. Ha, bu itemi temelli mi vereceklerdi onu da bilmiyoruz. Diğer videoya bir bakalım.
Evet, şimdi diğer Levo'nun açıklamasını açtım. Bunu da bir dinleyelim. Hani dediğim gibi para versin. Yani emek vermiş bu adam abi. Yani Levo'nun kanalı YouTube'da iki yüz seksen sekiz bin iki yüz doksan bin abonesi var. Baktığın zaman bu adam niye para alıyor arkadaş? Ya da para alıyorsa işte niye bu kadar para alıyor? Ben diyemem. Benim öyle bir yapım yok. Bu şudur. Yani e, en basit örneği misalen söylüyorum. Cristiano Ronaldo. Hepimizin bildiği bir futbolcu değil mi? Yani dünyanın en iyi futbolcular listesinde kimine göre birinci, kimine göre ikincidir, kimine göre üçüncüdür. Önemsiz. Bu önemsiz. Önemli olan Ronaldo'nun herkes tarafından tanınırlığıdır. Ve Ronaldo'ya e, firmayı söylemeye gerek yok biliyorsunuz. Şampuan reklamında oynatılıyor. Ronaldo bu reklamda oynasa, oynamasa ne kaybeder? Yani oynadığı zaman elbette ki para kazanacak. Oynamasa ün kaybedecek mi? Hayır. Ronaldo'yu herkes biliyor. Şimdi Ronaldo'yu bir bayan futbolla alakası yoksa televizyonda şampuan reklamında gördüğü zaman bu kim der? Yani ilgisini çekmez bile. Ama erkeklerin hepsi bunu bildiği için ne yapıyor o firma ona? Milyonlarca para döküyor. Neden? İlgi. Yani adam kendine bir reklam yüzü seçmiş. Hani bunun aynısı e, bu Knight Online için de olur, Rise Online için de olur, WoW için, Metin iki için aklınıza ne geliyorsa, yani biz gibi YouTube'da yayın yapan yayıncılar da elbette bu hani oyun sektöründe olduğumuz için Levo da bunun haklı isyanında e, bu tarz reklamları alabilir. Ama oyun taraflı olarak işte yapılan yanlış neresi derseniz ilk başta dediğim gibi A firması B firması iki firmaysanız A firmasından B firmasına çok fazla yayıncı geçiş yaptıysa yayıncı geçebilir abi. Burada senin yine bu yayıncıyı çekmek için bir girişimde bulunman lazım. Sen bu yayıncıyı çekmek için girişimde bulunmaz. Ben dünyanın tek hakimiyim lan defolun gidin gibi tutuma girersen bu sefer elinde alabileceğin kalan yayıncıları da almak için işte böyle teklif verirsen bu sefer ters teper abi. Ben oyuncu olarak şu an bu tekliften rahatsız oldum. Neden rahatsız oldum? Bakın para versinler. Lafım yok. Hani Levo'ya yüz bin keş versinler. Acımam. Yani gerekirse atıyorum aylık elli bin lira para versinler. Yani bilmiyorum bunların ne kadar parayla döndüğünü bu işlerin bilmiyorum. Tamamen faraza söylüyorum bunu. Yani Levo'ya para versinler, dediğim gibi keş versinler. E keş de oyunun itemi değil mi? Değil abi. Niye değil? Yani Levo'ya keş verseler Levo keşi alacak, satmaya uğraşacak, pazarda bekleyecek. Ondan gelen G B'leri toplayacak, oyundan item alacak vesaire vesaire. Bu kimsenin gözüne batmazdı. Ama tutup da Levo'ya on shell set, on giga vereceğiz sponsor olarak denirse bunun satılıp satılmayacağını da bilmiyorum bakın. Yani Levo'ya verilecek olan item belki Levo'da kalmayacak. Yani ben oyunu bırakıyorum dediği anda, yayını bırakıyorum dediği anda sözleşme şartları nedir ne değildir bilmiyoruz. Bunlar iki kişi arasında yapılan şeyler, bunlara girmek de istemiyorum. Ama verilse de verilmese de yani bu itemi Levo'ya temelli de verseler, bırakırken geri alacağız da deseler bu söylem çok büyük bir yanlış olmuş. Neden yanlış olmuş? Oyuncu nezdinde söylüyorum. Gelen tepkilerden yola çıkarak söylüyorum. Çok fazla tepki almış arkadaşlar. Çünkü e, adam şunu düşünüyor. Ben oynuyorum üç senedir söz gelimi. Ben oynuyorum on senedir diyezde ben on senede Giga on yapamamışım. Niye adama Giga on veriyorsunuz?
Tamam, Levo burada kendince haklı. Diyor ki ben artı işte on giga istesim, istedim. İst-, hani başka item istemedim. Çok afaki hata olmasın falan gibisinden söylüyor ama, e, burada hata Levo'nun değil. Burada hata verilen itemin oyun taraflı item olarak verilmesinde. Keşke cash veya, veya yani cash ya da para olsaydı ki en azından bu, e, Levo bunları açıklamak zorunda kalmasaydı diyebilirim. Şu açıklamasını da bir dinleyelim Levo'nun.
on altı Haziran günü e, Entity Game ve M Game'in oyuncular için çok büyük geri dönüş ödülleri ve sürprizleri vardı. Ve bunu duyururken bir proje hazırlayıp bana da bir sponsorluk, bir partnerlik teklifiyle geldiler. Ben de oyunu bıraktığımı, bir daha geri dönmek istemedim, asla geri dönmeyeceğimi, kitlemede belirttiğimi belirtmiştim. Sonrasında da işte çok güzel haberlerimiz var, insanların mutlu olacağı şeyler var. Senin de bizim çok uzun zamandır, e, en büyük yayıncılarımızdan birisin, bizimle çalışmanı, bizimle birlikte olmanı isteriz gibi bir yaklaşımla geldiler. E, ve ben hani bu konuşmanın detaylarını veremem çünkü verilen şeyleri, yani oyunculara, e, olabilecek şeyleri falan da anlatmam lazım. Onları, e, söylemem şu anda yasak. on altı Haziran'da görürsünüz. <clears throat> Ve ben bunları duyunca açıkçası, birincisi çocukluğumdan beri oynadığım oyunun gerçekten resmi firması ilk defa bana partnerlik için gelmişti. Bu mutluluk sebebimden bir tanesiydi. İkincisi, bana içerik üretmem amacıyla, yani yayınlarda oynamam amacıyla istediğim karakteri dizebileceklerini söylemişlerdi ve ben de gi-, aklıma direkt Giga geldi. Ben de Giga'yı belirttim. Bu da benim için bir mutluluk oldu. Açıkçası heveslendim ve bunu sizinle dün paylaştım. bir artı iki etkinliği, geri dönüş etkinliği ve bir iki ufak duyuruları daha var. Yani ben genel kitlenin mutlu olacağını düşünüyordum açıkçası. Ancak ve ancak dünkü açıklamamdan sonra yapmış olunan Discord'ları yıkmışlar, forumlara yazmışlar, her yerde sanki adam dolandırdık, hırsızlık yaptık yani. Ki öyle yapan insanları hala izlemeye devam ettiğinizi de biliyorum. Şimdi konu
Şimdi burada önemli bir noktaya da değinmiş arkadaşlar Levo, bakın. Hırsızlık yapanları da izlemeye devam ettiğinizi biliyorum diye. Elbette herkesin kendi, kendi yaptığı veya işlediği kendinedir. Ama işte, e, az önce söyledim ya, bazı insanlarımızda şöyle bir kesim var. Yüzde işte ellisi desteklerken bu adam hak etmiş arkadaş bir şeyleri. İtem alma kısmında demiyorum. Hani reklam alma, sponsor alma kısmında diyorum. Ama, e, diğer bir yüzde ellisi de ulan hiçbir şey yapmadan şuna bak şöyle alıyor diyen kısımdayım. İşte bu tepki verme konusunda biraz, e, değişik bir yapıya sahip olan insanlar var. Yani, e, hırsızı, e, tekrar izlemeye devam edeyim ne olabilir ki diyenler var. E, yine aynı şekilde bunun çeşitli detaylar var. Burada şimdi hani farklı yerlere dallandırıp budaklandırmayacağım ama, e, biliyorsunuz televizyon ortamında bile birisi çıkıyor, bir açıklama yapıyor. Herkes tarafından deli tepki çekiyor. iki gün, üç gün, beş gün herkes onu yerden yere seriyor. Aradan bir iki ay geçiyor. X kişi o açıklamayı yapıp herkesten tepki alan kişi, hassas değerlere laf eden kişi geliyor bir yerde konser veriyor.
Eleştirenlerin yüzde yetmişi sekseni gidiyor destek veriyor. Burada Levo'nun söylediği buraya da varıyor. Yani bu genel aslında bir oyun manasıyla da bakmamak lazım. Devam edelim detayında ne diyor?
Nasıl başlar? Nasıl başlar? Ben sekiz yıldır oyun yayıncılığı yapıyorum dostlar. Knight kitlesine bu iletilsin, artık atarsınız kime istiyorsanız ama kesip biçmeden atın. Komple baştan sona atın arkadaşlar. Şuradan itibaren rica ediyorum. Kime atacaksınız atın. Bir kere en baştan şunu söyleyeyim. Knight Online'a partnerliğimi istemediğimi ve bunun iptal edilmesi istedim. Bugün aradım ve söyledim. Oyuna bir daha dönmeyeceğimle ilgili söylemimde de ne kadar haklı olduğumu ve kitlesinin gerçekten ne kadar rahatsızlık verici olduğunu hatırlamış olduğum vesile çok teşekkür ediyorum dün akşam e, yapmış olduklarınızdan dolayı. Ben sekiz yıldır oyun yayıncılığı yapıyorum dostlar. iki bin on dört senesinden beri ve Türkiye'nin e, net bir şekilde en büyük yayıncılarından bir tanesi. Oyun yayıncılarından bir tanesi. Bunu ego yapmak için söylemiyorum. İstatistik, istatistiksel olarak bu böyle. Bizler yayınlarımızı başka platforma taşıyalım diye kontratlar veriyor firmalar arkadaşlar. Büyük firmalar, Facebook gibi, YouTube gibi, Google gibi.
Evet arkadaşlar, buradan sonrasında hani çok da bizi oyun olarak ilgilendiren bir şey yok. Levo kendi durumundan bahsediyor ki bu da normal, hani sonuçta bir şeylere içerlenmiş veya bir konuyu açıklama yaparken bunları da devamında ekliyor. E, durumun özeti bu arkadaşlar. Yani çokça sorulduğu için bunu video olarak e, bu şekilde inceleme gereği veya sizlerle paylaşma gereği duydum. Çünkü yorumlarda hani şöyle bir tarafı körü körüne itham etme veya yere çelme durumları da olabiliyor. Elbette oyuncu rahatsız oluyor. Ben de rahatsız oldum. Dediğim gibi ne konudan rahatsız oldum? İtem verilmeseydi çok güzel olurdu abi. Yoksa Levo'nun aldığı para da değilim, keşte değilim. Hani hiçbir e, takipçisi olmayan, bunu küçümsemek için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Beni takip edenler biliyor. Ben beş yıldır, altı yıldır bu kanaldayım. Ve e, bakıldığı zaman e, hani hiçbir destek beklemeden oyunumu oynamaya devam ediyorum ama e, atıyorum üç yüz beş yüz aboneli yeni başlamış adamlara bile rekabet ortamında kanallarına perm verilip de destek verildiklerini bile duydum. Alan alsın, lafım yok dediğim gibi. Ama işte yapılan yanlış nerede? E, büyük bir yayıncıyı çekelim diye uğraşırken bunu e, daha e, adil oyuncu nezdinde çekmek iyi olurdu gibi görünüyor. E, bu durum e, vazgeçtiği için kendisi söylüyor zaten Levo. Sponsorluğu hani iptal ettim, yani oynamayacağım diyor. Tekrar başlar mı? Başlarsa nasıl bir durumda olur bilmiyoruz. Hangi sunucuda başlar bilmiyoruz. E, bunlar ilerleyen günlerde iki taraf arasında yine görüşmeler sonucunda belki değişiklik gösterir göstermez bir şey diyemeyiz. Ama şu anki e, görünen şartlarda arkadaşlar söylenilen doğru, yani e, item verileceği ve e, çağrıldığı doğru, ilk aşamada kabul edilip sonra tekrar tepki çektiği için Levo tarafından sözleşme iptal edilmiş. Genel olarak e, durumun özeti bu. E, sizin düşünceler nedir ne değildir yorum olarak belirtirseniz memnun oluruz. E, yine e, bu tarz konularda da hani çok girmiyorum ben polemik veya şeylere ama burada polemik olsun diye çekmedim bu videoyu. Zaten E, haklıyı haksızı ayırt edebilecek şekilde herkes anlamıştır ki kesitleri de bilerek ekledim. Nedir ne değildir durum diye. Ee, burada amacım dediğim gibi polemik değil, sadece çokça sorulmaya başladığı için hem oyunda hem yorumlarda Levo'yu duydun mu, Levo'nun konusunu söyle, Levo'yu şey et, hatta canlı yayında bile gelip e, Levo'yu söyle diyenler oluyor. E, dünkü açtığım yayında. E, buna binaen bu şekilde ekledim arkadaşlar. En azından söylememiş olmayalım diye nasıl ki bit olayında bir şeyler konuştuysak e, bunda da konuşmuş olalım. Bizim oynadığımız oyunla bizim ilgi alanımızda olduğu için e, bu şekilde ara ara videolara atarız. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.